Hepinize bakışlar birlikte Car for Sale oynuyoruz. Evet. Bugün sizlerle birlikte o önceki videosunu çektiğim oyunun serisine devam ediyoruz. Bu tarz yayınlarım için kanalıma abone olup da like atmayı unutmayın. Evet. Bunu oynuyoruz işte. Çöpleri temizliyoruz bugün. Bunu da attık mı tamamdır. Evet. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Çok komik.
Ben video öncesi biraz kasıldım. Gördüğünüz gibi. Param 11.500 oldu. Bu arabayı aldım. Önceki beyaz olanı sattım. Bunu daha güzel buldum. Önümüzü açalım bir saniye. Heh. Evet. Binelim. Bu arabanın özelliği diğeriyle aynı. Ama bu daha fazla yanlıyor arkadaşlar. Bakın. Her şeyi kaydırıyor bu. Sesini kısa. Lan kaydet yaptım neyse. Neyse önceki videoda bir şey yok. Lan gece oldu birden ya. Neyse gidip yatalım hemen. Oyunun sesini nasıl kısacağım ben ya? Ana ses. Heh, herhalde oldu. Evimize gidip bir sabah yapalım. Ondan sonra yeni arabalar alalım. Allah araba gitti ya. Burası pazar. Araba pazarı. Evet. Artık bu arabayı kullanacağım. İnelim. Lan araba gidiyor. Ha, durdurduk. Açalım uyuyalım. 3000 lira kazanmışız. Önceki videoda 8000'de mi ne bırakmıştık parayı? 11.500 yaptım ben onu. Araba alsat yaptım. Başka bir şey yapmadım. Gidelim yeni arabalar alalım. Geldiyse evet. Arabanın içi de böyle. Ve daha açılmış evet. Araba yarışı falan da yapabiliriz bu videoda. Selamünaleyküm. Bu ne işe yarıyor? Bir şey veriyor mu bu? Keşke verse tüh. Bakalım. Pahalıdır. Nasılsın kanka? 40 bin git. Ay oyun dondu. Bu da pahalıdır. Bu ucuz olabilir. 4000 ver alayım. 42 bin diyor. Git ne özelliği var bunun o kadar. Şuna ucuz verir ya. 3000 ver alayım. 5000 al. Ha. Bu arabadan da hiç şey yapmamıştım. Şuna bakalım bir de şuna bakalım. Olmadı BMW'yi alırız. Selam kanka 13.000 o kadar param yok benim ya. Güzelmiş de.
Bunu ver alayım. Kaça veriyorsan. 11.500. Lan param yetmiyor. Hayır. İndirim yaparım da bunu satarken kaça satacağım acaba? Satabilir miyim ki? Buna 5000 mi diyordun sen? Ney bu? 101.000 kilometre git. Neyse mahalleden bir şeyler bakarız ya. Pahalı geldi pazar birazcık. Azıcık daha normal para kasalım biz. Allah.
Ben gidiyorum, yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Arabayı bir adam edelim ya. Bura neymiş? Ha, bura şey açık arttırma orası. Oraya baktım bir kere. Aha. Gel yapıyorum böyle çöp geliyor. Çöplerle de puan kazanıyoruz. Şimdi şunu alalım. Dükkanı kirletiyorlar ya. Artı bir. Hepsini yaptıktan sonra 5 puan geliyor. Hop. 5. Nasıl anladım ama. Önce rap yapalım şunu. Minecraft'taki rap'ten evet. Repair. Yenileme tamir. Yap gitsin. Çok hasarlıymış. Bir de şuradan ne yapılırsa şu ne zaman bitiyor ya? Dayı hızlı bitir şunu ya. Aa, adam ittirebiliyoruz mu? İttiremiyormuşuz. Boya yapmayacağım. Çok pahalı. Peki dayı ne yapıyordu? Hiç metalin yok. Metal nereden buluyoruz? Bu mu metal? Aa metal. Aa, bu da metal. Ne para mı kazanacağız? Bir tane zaman git o kadar şey mi olur ya? Araba alsat yaparız daha iyi. Kaçtasın dayı? Ve arabamızın şeyi doldu arkadaşlar. Eyvallah Mustafa Usta. Bir de cilala parlat yaptık mı? Vun vun. Anam benzinim bitmiş. Lan. Lan azıcık kitlesene de şunu. Tüh, lan ben verdim de benzini vardı bunun ya. Benzinimi tam doldurun. Aha ne kadar gitti? Fulledik daha arabayı. Ne kadar param gitti ki benim görmedim. Hmm. Paint'e bakalım bir de. Sak. Kırmızı, yeşil. Yok güzel olmuyor. Bu güzel. Güzel değil de boş verin. Satarken pahalıya satarız. Farları da açalım.
Evet. Şimdi burada şu araba şeyi şeye götürüyor. Çekici şeye götürüyor. Neydi oranın adı ya? Hız pistine götürüyor. Daha yeni yaptırdık. Tüh. Burada da araba yarışı yapabiliyoruz. Şu adamla yarış yapabiliriz isterseniz. Ne kadar veriyor? 1500'e iddiaya giriyoruz. Yener miyiz acaba? Arabama güveniyorum. Gel bakalım. Lan 2000 daha az önce daha azdı bu. Aa, tüm param gitti. Neyse. Şimdi bunda vites falan atıyoruz. I'yla başlatacağız hemen. Düzgün oynamamız lazım. Kural ihlal falan yaparsak eleniyoruz. Vın. Şimdi shift yukarı.
3, 2, 1.
Ay lan. Neyse geçtik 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 geçtik. Vites at. Dur. Sanırım yendik. Evet. İlk yarışımızı kazandık. Vites atmayı unuttum bir an. Ha? Oho. Ne kadarımız oldu şimdi? 2000 toplam kaybın ne oldu? Kaybettim diyor. Niye? Zaman 18, 11. Ceza zaman niye? Lan param gitti. Kazandık. Ana yanlış bir şeyler yaptık. Niye öyle oldu? Ama kazandık. <laughs> Ya 2000 liram gitti. Tüh. Olmaz böyle şey. Evet şimdi araba bakacağız. Ay lan arabam gidiyor. Dur. La dur. Çarpacak. Sütlü kaldık. Merhaba abla. 16.000 çok istiyorsun. Az önce yeni gitti param ya. Binmek istiyorum ben bunu. Şuna mı sorsak çok ister ama ay çarpacak. Bunlar çok para etmiyor ki. 2000 diyor. Ver hadi bakalım ya. İyi mi acaba? 2000 diyor 3000'e okuturuz ya. 2800 pazarlıklı 2002 2600'e sat. Bir dükkanı al bakalım. Eyvallah. Şimdi buna arabanın durumunu göster. Tamir ki. Tamam. Bir tane aldık. Hmm.
Şu Honda'yı da alıp gideceğim arkadaşlar. 2300'e veriyormuş. Biz buna 2000 2100 alsak. Bir de gelen puanla da arabayı silsek. Tatmin edici değil. Hadi 200 olsun senin için. Onu da şey yapmıyorsan artık. Hadi git. Hmm. Neyse. Lan git. Bunu da bire taşı. Evimize gidelim artık. Çöplerimizi de temizleyelim. Bu arada şurada bir tane adam var. Ona gideceğim. Neciyse. Dilenci var burada. Bu ne? İşe al haftalık 500 para ver ne? Ha para verdim. Aa para veriyorum. İki kere para verdim. İşe alalım. 500 lira çok para değil ki. E, ne oldu? İşe mi aldım ben bunu? Ne yapacak bu şimdi? Ne işinin adı ne? Ben açsın bari. Neyse evet, şuradaki arabaları alalım. Yıkatalım ve satışa sunalım. 3000 liradan ucuza vermemem lazım yoksa zarar yapacağız. Benzini varmış. Önce yıkasak mı bunları, ne yapsak ya? Hmm. O turbası varmış bunun. Hmm. Hiç güzel değilmiş. Tut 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 tut. Aa, gece oldu. Bunları o zaman satışa sunalım. Arabamız biraz kirlenmiş arkadaşlar. Şimdi onu temizleyeceğim. Bu arada shift'e basınca vites atıyormuş. CTRL'e basınca da küçültüyormuş. Oo, tut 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 tut. Evet onu öğrendim. Buradan biraz benzin alalım ve arabayı yıkatalım. Burada arabayı yıkatabiliyoruz gördüğünüz gibi. Araba tertemiz olsun. Selamünaleyküm. Arabamız çok kirliymiş. 50 liraya şey yapıyoruz. Temizletiyoruz. Birazcık da benzin alalım. Hiç benzin almadım. Az önce aldım da ne kadar verdik hiçbir fikrim yok ona. Konuş. Şey var. Bunu yüzlersek araba bezini açabiliyoruz. Sünger açabiliyoruz. Araba bezi. Sünger ne ya? Bunun doğrusu araba bezidir. Aha. Hmm. Azıcık da benzin alalım.
Ben diğer taraftan almak istiyorum belki. Allah Allah. Onu da biz alacağız herhalde. Ulan. Evet, aracını park et. Park ettik ya kardeşim. 50 kere I'ya basıyoruz ya. Ha, park ettik işte. Lan nasıl yok? Aracı park ettik işte. Deposu mu başka yerde? Bu ne? Ne demek istiyorsun sen bana? Şimdiden mi alacak acaba? Git. Almam ben senden benzin falan. Zaten benzini bitince kendi otomatik dolduruyor. <laughs> Bizim yeni eleman burada çalışıyor arkadaşlar. Ha, dükkanı açmış. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama öyle duruyor. Şimdi satalım web sayfası. Bu arada yükselteceğim orayı da. Buna 3500. Gel gel. Heh, satışa koy. Bunu da böyle yapalım. Bunu da 4000'e koyalım. Kesin zarar yaptık bunlardan ama olsun. Gelsinler bakalım ne verecekler. Biz de o sırada azıcık drift yapalım. İşte tam burada. Burası drift alanı arkadaşlar. Oyun o yüzden yapmış bunu. Bir saniye. Aa, böyle de alıyormuş küçük. Tut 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 tut. Hayır. Bitecek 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 bitecek. O yeni rekor kırdık. Sınırsız drift yapıyorum ben böyle. Neyse yapalım bakalım. Evet. Bu oyunda da yeni bug bulduk demeyiz artık. Her oyunda olduğu gibi bunda da bug'ımızı bulduk. Durana kadar yapalım artık, ne yapalım. Pek duracak gibi de durmuyor ama. 60, 100 olunca bırakacağım tam. Tam 100 olunca bırakacağım. Benzin ne kadar gitti acaba? Aha, taşa bastık. Araba titredi orada. Üf, ortalık toz dumana kattık ya. 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 100 olunca bırakacağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lan ödenmemiş faturam vardı. Aa, bura bizim eserimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Tut tut tut. Fatura vardı ya. Ne yapacaksak. Kaç puan geldi acaba bize? Hı. Hiçbir şey gelmemiş. Ne işe yarıyorsa drift. Neyse şunları satalım bakalım. 4000 demişim. 3200 kaç diyor? 4000 düşün bakalım. 3200. Sen de mi aynısını vereceksin? Kesin ucuza verecek. 3300 ver ya. Herkes aynısını veriyor. Al git hadi al git. Siz kaça veriyorsunuz? Lan ucuza koymuşuz bunu. Hayır. Tüh, aynı fiyatı alacakmış. Keşke 10.000'e koysaydık. Bu aynı fiyatı alacak. Aa, ben arabamı geri istiyorum. Hayır hayır. Çok ucuza koymuşuz. Adamların hepsi alıyor arabayı. Demek ki 5000'e koysak alacaklarmış. Lan git. Şu adam daha fazla veriyordu. Aa adam gitti lan. Hayır. Tüh. Neyse. Faturaları ödeyelim. Yükseltmelerde ne yapabiliriz? Çekici alırsanız hızlı bir şekilde park yerine taşırsınız. Çekici, dekorasyon, ha ev, iç tasarımı. Ne? Aa yeni cam yapabiliyoruz. Dış tasarımı. Bunu adam edebilir. İyi yapalım. Konteyner rengini böyle daha zengin gözüküyor. Metalımızda güzel bir şey yapalım artık. Sonuçta biz zenginiz. Şöyle 3000 liramız kalsa kaç kaldı? 5000 kaldı lan. Dekor, çekici servis neymiş? Satışta bu neymiş? Aracı çek ney? Satışta. Ofis düzenleme modu. Ofisi kapatın diyor. Şunları satak da şunu faturalarımızı ödeyelim. Zarar yaptık ya. 3500 al git al git. Al. Çok ucuza koyduk arabayı ya. Faturalar nereden ödeyeceğiz biz? Ödenmemiş faturalar var. Web sayfası. Faturalar. Araba ödedik gitti. Banka var lan. Kredi çeksek ne olur acaba? Satılık araba. Bunu satmayacağım. Ofisi kapatalım. Şey yapalım. Büyütelim buraları.
500 diyor. Bu ne? Duvar, pencere, dekorasyon. Destekler ne? Merdiven. He, bu ne? He, bu ne? Daha güzel kapı koyuyor. Pencere, duvarlar, dekorasyon. Bir de ben duvar yapmak istemem ki. Alanı büyütmek istiyorum. Ben alanı nasıl büyüteceğim? Yükseltmeler. He, burayı yapıyormuşuz. Artı bir. Herhalde oldu. Ne oldu şimdi? Bir yetenek puanı var. Ne oldu? Elimize ne geçti? Azıcık daha mı büyüdü? Demek ki. Bir tane yetenek puanı var. Bu ne? Yıkamaya başlar. Arabanızı işçi almanız lazım. İşçi arabalarınızı yıkamaya başlar diyor. Az yıkasın yok olmuyormuş. O zaman kendimizi yıkayalım şimdilik. Bunu boşa aldık ya. Gidelim yeni araba alalım. Ha, araba açıkmış lan bizim. Kesin bizim eleman kullandı ha. Neyse. Paramız da kalmadı ya. Ne yapacaksak. Şunlarla bir yarışa girsek. Bunlar yener bizi. Yarışı kazandık. O nasıl oldu az önce ya? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim eleman çalışıyor. Buradaki çöpü aldı attı. Puanı bize geliyor herhalde. Dur inelim bakalım. Ha, geldi tamam. Bu arabayı aldım. Sen daha alacaktım ama gece oldu. Bu arada çekici. Aa, ne güzel bir şey yaptım. Çekici şeyi bu mahalleden aldığımız arabayı buraya getiriyormuş. Buna kaç lira verdim acaba? 2000 o zaman 3500 yok. 6000'e satalım ya. Gel al. Satışa koyduk. 6000'e de alsınlar artık. Gene çık. Sırada biz de azıcık yanlayalım. Ya da modifiye yapabiliriz. 1700 liramız var. Buradan mı yapılıyordu? Hmm. Hı, tamam. Şimdi kitler neymiş? Turbo basıyor, nos basıyor. Normal kit, drift kit. Drift kit var bizde herhalde. Araba ayarları, süspansiyon, kamber, pozisyon, geç. Hem koltuk geç. Göremiyoruz zaten cam. Camları Siyah. Simsiyah. Beyaz yapsın, güzel gözükür. Ucuzmuş, bundan yapalım. Koltuk direksiyon bu kaçmış? 1000 lira çokmuş, geç. Tekerler zaten şekilli şüküllü. Bunu da geç. Teker güzel. Bunlar çok pahalı, geç. Bunlar da pahalı, geç. Işıkları yapabiliriz. Şöyle. Şöyle pembe yok. Kırmızı, sarımsı ışık. Simsiyah ışık. Korkunç olur, böyle olsun. Maksat bu defili araba. Ve bizimki hangisi? Süspansiyon, kamber, pozisyon. Neymiş? Bundan yapalım mı? Bunun pozisyon. Çok kötü duruyor. Süspansiyon. Yok, çok kötü duruyor. Gidelim arabamızı satalım. Işıklarımızı deneyelim. Bakalım, mükemmel. Oha, hiç müşteri gelmemiş. Niye öyle? Ne, senin yüzünden mi gelmiyor bu? Müşteri gelmiyor. Evet, birkaç kişi geldi arkadaşlar. Bu 2000, şuna bakalım bir. 6000 demişim. 3002, şuna bir 3000. Aha, birisi daha geliyor. Şu kadın da aynı fiyatı verdi. Şuna bakalım. 6000 demişim. 3300, şunu bir 3500 yap vereyim. Ben ne kadar masraf yapmışım? 1 milyar kar yapıyoruz, ver. Hadi hayırlı olsun. Aldı lan. Aa, evet aldı arkadaşlar. Bu videoda zarar yaptık gördüğünüz gibi. Bu videoda bu kadar olsun. Bu tarz Car for Sale videolar için kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimler için kez bakın. Hoşçakalın ve bay bay.